Zaten dün gittiği restorandan belli. Eğer böyle bir çocuk olsaydı giderdi oranın en lüks restoranına giderdi yani. Nereye geçelim? Önlere mi?
Bugün tarihi bir işbirliği anlaşmasını duyurmak için karşınızda olmaktan çok büyük bir memnuniyet duyuyorum. Ülkemizin en güçlü ve en hızlı büyüyen markalarından biri olan Trendyol, hem Süper Lig'imizin hem de 1. Lig'imizin isim sponsoru oluyor. Bugün sizlerin huzurunda Süper Lig ve 1. Lig tarihinin en büyük sponsorluk anlaşmasına imza atmış olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Süper Lig'imiz 11 Ağustos'ta 66. sezona merhaba diyecek ve 2023-2024 sezonunda Trendyol Süper Lig adıyla oynanacak. Yine aynı şekilde 1. Ligimizde Trendyol 1. Lig adıyla oynanacak ve liglerimize çok büyük değer katacak. Ayrıca 6 Şubat'ta yaşadığımız deprem felaketinin ardından başlattığımız Omuz Omuza kampanyamızın da en büyük destekçilerinden birisi oldu. Sadece bununla kalmadı. Yine deprem felaketi nedeniyle ligden çekilmek zorunda kalan Gaziantep Futbol Kulübü ve Atakaş Hatayspor biliyorsunuz aynı şekilde Türkiye'nin en önemli iki tane gastronomi şehri. Bu iki gastronomi şehrimize de yine önümüzdeki sezonda lige katılmalarıyla birlikte Trendyol Yemek olarak da onlara sponsorluk yapacak. Bugün bu anlaşmayla da yine Türk futboluna ve bu güzel ailemize güç vermeye devam edecek. Trendyol'da yaptığımız bu anlaşmanın Türkiye'de futbol ekonomisinin daha da büyümesine yapacağı etkinin yanı sıra futbolumuzun marka değerine de büyük katkı sağlayacağına eminim. Süper Lig'imiz şu an dünyanın en değerli 10 ligi arasında yer alıyor. Ancak biz bunu yeterli görmüyoruz. Yine aynı şekilde biliyorsunuz Avrupa'nın en değerli 6. ligi durumunda.
Trendyol'un vereceği destekle birlikte futbolumuzun gözbebeği Süper Lig'de rekabet, heyecan ve kalitenin daha da artacağına ve hem Avrupa'da hem de dünyada futboldaki konumunu daha da yükselteceğine inanıyorum. TFF 1. Lig hem futbol hem de mücadele anlamında daha çekişmeli hale gelmesi, Süper Lig'in kalitesinin artmasına da yine pozitif olarak yansıyacak. Bu işbirliğimiz süresi içerisinde Süper Lig ve 1. Lig'deki 39 kulübümüzün yeni yetenekleri Türk futboluna kazandırmasına, uluslararası Arda gibi yetenekler yetiştirmesi ve Türk yıldızlarının dünyada daha çok kendini göstermesinde ve yetişmesinde büyük katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu tüm Süper Lig ve 1. Lig kulüplerimiz adına Trendyol Grubu Başkanı Sayın Çağlayan Çetin'e ve tüm ekibine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Biz sponsorluğu bir sponsorluk anlaşması olarak görmüyoruz. Biz sponsorlukları her zaman altını çizerek söylüyorum, bir iş ortaklığı olarak görüyoruz. Onun için sponsorlarımızın bizle yaptığı anlaşmalarda mutlaka karşılıklı iki tarafa da katkı sağlayacak şekilde geliştirmek için hep bu konuda çaba içerisinde olacağız. Sponsorumuzu memnun edebilmek için her konuda destek vereceğiz. Ve ben bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Türkiye Futbol Federasyonu'nda bizleri bir araya getiren değerli TFF Başkanımıza ve TFF yetkililerine de öncelikle teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün burada bizler için çok anlamlı bir işbirliğini duyurmak için bir araya geldik. Biz Trendyol olarak sporu ülkemizin ortak değeri olarak görüyoruz. Sporun hepimizi birleştiren gücüne yürekten inanıyoruz. Bu nedenle de Türkiye'nin Trendyol olarak spora ve sporcularımıza farklı alanlarda destek olmaktan gurur duyuyoruz. Sayın Başkanımın da bahsettiği gibi 2021 yılından bu yana da futbol milli takımlarımızın resmi sponsoruyuz. Ayrıca hepimizi derinden yaralayan 6 Şubat depremleri sonrasında Sayın Büyükekşi'nin buradaki girişimleri sporun birleştirici gücünü göstermesi bakımından çok önemliydi. Başkanımızın da girişimleriyle afet bölgesinin yeniden imarı ile gerçekleştirilen Omuz Omuza kampanyasına biz de Trendyol olarak bir destek verdik.
Süper Ligimizin 2023-2024 sezonunda yoluna Trendyol Süper Lig olarak devam edecek olması bizim için büyük bir mutluluk, büyük bir gurur. Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Süper Ligimiz, başkanımızın da bahsettiği gibi dünyanın en değerli 10 lig arasında yer alıyor. Ayrıca Avrupa'nın da en güçlü 6. ligi arasında. Biz de Trendyol olarak Avrupa'nın en büyük 5 e-ticaret şirketinden biriyiz. Hedeflerimiz başkanımızın dediği gibi örtüşüyor. Bizim de amacımız inşallah Avrupa'da en büyük e-ticaret şirketi olmak. Bizimle beraber Türkiye Futbol Federasyonu'nu ve Türkiye Ligi'ni de inşallah Avrupa'da daha büyük sıralamalara getirmek. Futbolumuzun ve Süper Lig'in marka değerini daha da yükselterek kulüplerimizin ve ligimizin çok daha üst sıralara yükselmesini her zaman destekleyeceğiz. TFF ile imzaladığımız bu anlaşmanın 15 ilimizde 19 takımın mücadele edeceği 1. Ligi de kapsamına bizler olması bizi ayrıca mutlu ediyor. 1. Lige sağlayacağımız destekle özellikle Anadolu'daki kulüplerimiz için önemli bir katkı sağlayacağımızı düşünüyoruz. Trendyol'un da destekleriyle daha da büyüyüp yeni yetenekler keşfederek Süper Ligimizin başarılarına daha da geniş kitlelere duyurabileceğinize inancım sonsuz. Bugün olduğu gibi bundan sonra da Türk sporunun gelişmesi için elimizden gelen her türlü çabayı Trendyol olarak göstereceğiz. Spor camiamıza, futbol severlere ve ülkemize hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim başkanım.
Bizim Süper Lig kulüpleri olarak ödevimiz de şu olmalıdır ve bu olacağından da %100 eminim. Bu anlaşmayı onurlandırmak, aldığımızın 100 katını Trendyol'a geri vermek bizim ödevimiz olmalıdır. Bütün kulüp başkanlarımızla da bizzat tekrar görüşerek bunu yapmak için elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Tekrar hem Sayın Başkanıma hem de Trendyol'a sonsuz teşekkür ederim, saygılarımla.
Sadece eksik kalan şeyleri yeni federasyonumuzla hızlı bir şekilde tamamlıyoruz ve Türk futbolunu ileriye taşıyoruz. Türk sporunda sponsor sayısı da artıyor. Neden? Kavga yok. Sorunlar daha aza indirgenmiş ve çözüm yoluyla, istişareyle doğru zemine oturtuluyor. Bunun için federasyona burada tekrar teşekkür ediyorum. Gelelim sponsorluk konusuna. Trendyol'un bize açtığı yolu futbolun yeni yolu olarak kabul ediyorum ben. Eğer başkanımız da bunu bugünü milat kabul edip bugün bu anlaşmayı imzalamaktan gurur ve onur duyuyoruz. Bu Türk futbolu için yeni bir yol olsun. Hep birlikte olsun. Basına biraz evvel söylediğim gibi aynı şeyi taraftara da söylüyorum. Statları doldurun. Lütfen gelin. Sizlerin olmadığı yerde sponsorların olması imkansız. Sponsorların olmadığı yerde yeni oyuncuların, yeni neslin çıkması imkansız. Her şey size düşüyor. Taraftar demek Oradaki güç demek. <laughs> Hep birlikte.
Sayın Özkaya'ya da teşekkür ediyoruz. Anlaşmanın kapsamını daha da genişletiyor <laughs> şu anda. Ve geldik o ana. Şimdi imzalar atılacak ve artık resmi olarak fotoğrafçı arkadaşlar, basın mensuplarımıza da izin verelim. Sizleri bir de kürsünün önüne rica edebilirsek, sizleri daha net görebilmek için.